Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Güncel yaşadığımız düşüşü tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Dün sabah Bitcoin'de ani bir düşüş gördük. Bu durum piyasaya yeni girenleri biraz şaşırtabilir. Bu düşüş risklerini her zaman belirtiyorduk ve yüz bin dolara giden yolda böyle düzeltmeleri mutlaka göreceğimizi söylüyorduk. Tüm zamanların en yüksek değerinden baktığımızda burada ortalama yüzde kırklık bir düzeltme yaptık. Hatırlarsanız iki bin on yedide de böyle yüzde kırk düzeltmeler görmüştük. O yüzden bir noktada böyle bir düzeltme ile karşılaşacağımızı konuşmuştuk. Güncel yaşadığımız düşüş bana sorarsanız Mart iki bin yirmiye çok benziyor. Orada da aynı şekilde boğa piyasası desteğinden bir sıçrama görmüştük. Sonrasında da bu düşüş gelmişti. Ayrıca güncel yaşadığımız düşüş Mart iki bin yirmideki kadar kötü bir durumda değil. Gelin hep birlikte bar pattern'a bakalım. Burada bar pattern'da en yüksek değerden alıyorum. Buradaki düşüşü alıyorum. Bunu güncel durumun üzerine koyuyorum. Buradaki en yüksek değere koyduğumda böyle bir şey elde ediyoruz. Burada iki hareketin ne kadar benzer olduğunu görebilirsiniz. Birçok insan piyasa döngüsünün şu anda bittiğini düşünüyor. Bazıları da iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde biteceğini söylüyor. Daha önce de söylediğim gibi döngülerin uzadığını düşünüyorum. Bence piyasa döngüsü iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bitmeyecek ve daha da uzayacak. Daha önce iki bin yirmi üçe kadar bile uzayabileceğini söylemiştim. Yani yüzde yetmiş yüzde seksenlik ayı piyasası düzeltmelerini yakın bir zamanda göreceğimizi düşünmüyorum. Ben şahsen böyle düşüşleri fırsat olarak görüyorum. Piyasa döngüsünün bitmediğini ve böyle düzeltmelerin fırsat olarak görülmesi gerektiğini videolarımda sıkça belirtiyorum. Haftalık mumlara bakalım. Burada fitil çok korkutucu görünebilir ama şu anda elli haftalık S M A'nin üzerindeyiz. Bu elli haftalık S M A'ye en son Haziran'da tutunabilmiştik. Buradaki fitilin ucu daha önce boğa piyasası destek bandında destek bulduğumuz değere çok yaklaştı. Geçmişte gördüğümüz kadarıyla tutunduğumuz değerin altına hiçbir zaman düşmemiştik. Kesinlikle olamaz demiyorum ama geçmişte gördüğümüz kadarıyla yirmi haftalık S M A'ye destek olarak tutunduğumuz değerin altına düşmüyoruz. Bu gece neler olacağına bakalım. Piyasa döngüsünün bittiğini düşünmüyorum. Tekrar all time high yapmak için sadece bir süre konsolidasyona ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Teknik olarak burası sadece bir fitil olarak kalabilir. Bu gece yirmi haftalık S M A'nin üzerine yani elli bir bin altı yüz yetmiş üç doların üzerine çıkabilirsek burası sadece fitil olarak kalır. Bu arada bir saatlik R S I'da sekize kadar düştük. Bu değeri en son Mart iki bin yirmide görmüştük. Bu konuda iki hareket bayağı benzer görünüyor. Yani tam anlamda bir kapitülasyon oldu. dört saatlik R S I'da da aynı şekilde bu değeri en son Mart iki bin yirmide görmüştük. Kaldıraçlıların patladığı sağlam bir düşüş oldu. Hala piyasa döngüsünün devam ettiğini düşünüyorum. Haftalık mumu nerede kapatacağımıza bakalım.
Mart iki bin yirmideki gibi olması gerekene göre aşırı satış olduğu görünüyor. Şu anda Haziran'da tutunduğumuz elli haftalık S M A'nin üzerindeyiz fakat boğa piyasası desteğinin altındayız. elli haftalık S M A şu anda kırk altı bin dokuz yüz kırk yedi dolarda. Öncelikle buraya tutunmasını istiyoruz. Ondan sonra da elli bir bin altı yüz altmış yedi dolarla yirmi haftalık S M A var. elli iki bin dört yüz kırk üç dolarla da yirmi bir haftalık E M A var. iki bin yirmi bir yılı bence uzun bir akümülasyon evresiydi. Piyasa döngüsünün şahsen bittiğini düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.